Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyorum. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. Bakalım beni izleyen arkadaşlarımı kısa zaman içinde, tez zaman içinde neler bekliyor olacak. Hemen niyetinize fincanımızı açmak istiyorum arkadaşlarım. Ve tabii ki destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Hemen başlıyoruz. Şöyle gösterelim. Şu fincanımızın içi. Şöyle sizler de görün. Bakın. Şurayı göstermek istiyorum. Şu bir kadın. Sanki böyle ağlamaktan gözyaşları kurumuş da artık ağlayacak hali kalmamış gibi. Bu bir erkek ve bu erkeğin üstündekini görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen üstünde tez bir haber var bu kadına karşı. Yani bu erkek sayesinde şu anda bu kadının ağlamaktan göz pınarları kurumuş gibi duruyor. Bu erkek tam gitmek üzereyken bakın vücudu aslında gidiyor ama kafasını tam giderken sanki geri çevirecekmiş gibi. Aslında burada yarım kalan bazı şeyler var ve bunun için son bir kez daha bence şans tanınabilir, hak tanınabilir arkadaşlar. O yüzden de şu anda bu kadına doğru yönelmiş gibi duruyor. Vücudu ne yazık ki gitmeye çalışıyor ama suratı, yüzü sanki son bir kez hani belki bir şeyler olabilir düşüncesiyle son bir kez bir konuşma yapma çabası içine girecek. Ve hemen bunların yan tarafında adında ya da soyadında G harfi olan, Giresun'un G'si, G harfi olan bir kadın olduğunu düşündüğüm adında ya da soyadında bu erkeğin hemen ön tarafında onu kucaklamayı bekliyor. Artık annesi midir, kardeşi midir bilemiyorum ama bir kadın onu kucaklamayı bekliyor. Ama o da şu anda beklemede. Yani net bir şey yapamıyor, net bir şey söyleyemiyor şu anda. O da kendini beklemeye almış.
Şimdi tam bakın şurayı göstermek istiyorum. Yani burada aslında bir cenin pozisyonu var. Yeni oluşum, yeni başlangıç, yeni bir doğuş aslında bunu simgeliyor. Tam da böyle hanenin altında çıkmış, fincanın dibinde. Ve bunda da sanki küçücük bir kalp atmaya çalışıyormuş gibi. İnşallah çocuklarınızla alakalı, çocuklarınızın sağlıklarıyla alakalı güzel haberler sizleri bekliyor. Ben bunu sağlık açısından yormak istiyorum. Hasta olan çocuklarımızla alakalı. Bazı mücadeleler veriyorsunuz bu sağlık yolunda ama inşallah bunların karşılığını almanızı temenni ediyorum arkadaşlarım. Burada da sağlık açısından özellikle çocuklarınızla alakalı güzel gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Şimdi şu pazartesi, salı günü yine sizi heyecanlandıracak bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Yani pazartesi, salı olur, çarşamba olur ama perşembe değil. Sanki böyle çarşambaya kadar olan süreçte, 3 günlük süreçte sizi heyecanlandıran artık panik midir ya da başka bir şey midir bilemiyorum ama sizi birazcık heyecanlandıracak bazı şeyler yaşayacaksınız. Yani bu aralar evet çok farkındayız, her şey üst üste gelmiş ama yine de hayat devam ettiği için siz kendi yolunuzda devam ediyorsunuz. Kendi yolunuzda devam etmeye gayret gösteriyorsunuz. Şimdi burada kollarını, kanatlarını çırpmaya çalışan kocaman bir kuş var. Fakat kanatları ya kırılmış, ya hasar görmüş, ya zedelenmiş. Yani sanki böyle kanatlarını kaldıracak hali yokmuş gibi. Şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, yorgunluğunuz her halinizden belli. Yani o gücü bazen kendinizde buluyorsunuz ama bazen gerçekten kolunuz, kanadınız kırılmış gibi duruyor. Kalkmıyor yerinden. Ama sizin arkanızda sizi seven insanlar olduğunu unutmayın. Çünkü arkanızda birden fazla kişi var. Belki 10 kişi. Bir grup halinde düşünün. 10 kişi var. Ve burada da aslında sizin hanenizde, şu anda yaşadığınız hanede bazı şeylerin olmasını bekliyorsunuz. Bunlar olurken çok heyecan yapmamaya gayret gösterin. Ne zaman ki güzel olan şeyleri çok dillendirdiğiniz zaman muhakkak bir şey çıkıyor. Siz de bunun farkındasınızdır, görüyorsunuzdur. Yani her şey olup bitsin. Güzel haberleri alın, bir rayına oturtun, bir düzene otursun. Ondan sonra söylemek isterseniz söyleyin. Ama onun dışında çok fazla dillendirmemeye gayret gösterin arkadaşlarım. Şöyle omuzları iri, yani göğüs tarafı iri bir erkek çıkmış, kısa boylu. Saçları da sanki hani şu ön tarafları daha seyrek, arkalara doğru daha uzun bir saç modeli var aslında.
Sanki bir kadını el üstünde taşıyor. Annesi midir, eşi midir, çocuğu mudur bilemiyorum ama bir bayanı el üstünde taşıyor. Yani nereye giderse o kişiyi de götürüyor. Ne yaparsa o kişiden de destek almaya çalışıyor. O kişiye de haber veriyor. Çok değerli ve onun için çok kıymetli bir insan. Fakat bu kadın yanlış bir iş demeyeceğim ama sanki böyle bir şey yapmış da size söylemeye korkuyormuş gibi. Hani tepkinizden korktuğu için size böyle söylemek istemiyormuş gibi duruyor sanki arkadaşlarım. O yüzden bu kadını rahatlatmanız gerekiyor. Yani size her şeyi anlatması gerekiyor. Konuşarak anlatması gerekiyor. Onun rahatlaması gerekiyor. Yoksa başka türlü kimse derdine çare bulamaz zaten. Konuşarak herkes birbirine çare bulabilir. Şimdi burada baktığımda arkadaşlarım, yani Mayıs, Haziran gibi görüküyor aslında. Sevgilisi olanlar, nişanlı olan arkadaşlarım Mayıs, Haziran gibi zaten sanki böyle küçük küçük davetiyeler basılmış gibi duruyor. Yani bir düğün, bir dernek var. Mayıs, Haziran ayı gibi 2 ay içinde. Bu Mayıs, Haziran'da 2 ayda ne olup bitecekse o aylarda olmalı. Ondan sonra yaz sezonu girdiğinde bu bir duraklamaya girer. Kışa doğru gelindiğinde pek hoşunuza gitmeyen organizasyonlar olabilir, planlamalar olabilir. O zaman yine bir vazgeçilebilir. Yani sizin için aslında bir tarih tercih edecekseniz Mayıs ya da Haziran ayını tercih etmeniz gerekiyor. O aylarda daha her şey yolundaymış gibi duruyor arkadaşlar. Sizin için de hem de bunu söylüyorum. Yani bu aylarda tercih edilirse sizin için daha kıymetli olur. Şimdi burada yani böyle sizi kırmaya çalışan, dökmeye çalışan Y harfli, adında ya da soyadında Y harfi olan bir kişi. Sanki böyle sizi yıkmaya ve dökmeye çalışıyor, sizi kırmaya çalışıyor. Daha ne kadar kırabilecek? Daha ne kadar üzebilecek? Daha ne kadar yıpratabilecek? Ya da daha ne kadar kötü söz söyleyebilecek? Yani hiçbir şey yapmasa da tek bir kelimesi bazen sizi yıkmaya yetiyor bile. Bu kişi sizin hayatınızdan gideli çok fazla uzun zaman olmamış. Ama tabii ki bir hafta 10 günde olmamış. Yani bu kişinin hayat gayesi çok farklılaşmış. Hayat amacı çok farklılaşmış. O yüzden hala daha bu kişiden ümit bekliyorsanız gelecektir. Belki 5 yıl, belki 1 yıl sonra, belki 10 gün sonra. Gelecektir pişman ola ola. Ama sizi bu kadar üzdükten sonra yani gelmesinin ne anlamı var diye düşünmüyor da değilim bazen. Ama burada gerçekten çok kırıldığınız zaman sadece Allah'a havale edin. Asla beddua etmeyin. Her zaman Allah'a havale edin. Allah gerekeni yapacaktır arkadaşlar. Allah'ın adaleti şaşmıyor. Hadi bakalım. Tabağımız bize neler söyleyecek?
Wow, çok güzel çıktı. Şimdi size göstereceğim. Bakar mısınız? Şimdi böyle bir sakinlik, durduk yere böyle bir şeyi gördükten sonra pat diye ağlama, kendinizi böyle bir salıverme, çok güzel duyguları bugünlerde iç içe yaşıyorsunuz. Üzülüyorsunuz, kırılıyorsunuz, seviniyorsunuz, ağlıyorsunuz. Hepsini iç içe yaşadığınız bir dönem. Burada bir erkek resmen sizi almaya geliyormuş gibi. Ya da siz ona eşlik edecekmişsiniz gibi duruyor. Yani planınız ne bilemiyorum ama ya siz ona eşlik edeceksiniz ya da o size katılmış olacak. Çünkü burada erkek kesinlikle ayakta duruyor. Bakın siz onunla zaten arkalı önlü durmuşsunuz. Burada bu kadının kafasında küçücük bir obje, yani böyle bir zeytin dalı. Yani siz bu kişiyle barışmak istiyorsunuz ama bir tarafınızda diyor ki otur oturduğun yere, sakın barışma, sakın böyle bir hatayı yapma. Ama kalben düşündüğünüzde istiyorsunuz ama mantıken düşündüğünüzde çok geç diyorsunuz. Yani ne olursa olsun hayat kısa. Birine bir şans verdiyseniz ikinci bir şans da verilebilir ama üçten sonrasına sakın vermeyin zaten. Yoksa olmuyor. Yani bu düzen değişir mi bilmiyorum ama inşallah değişir. Burada 1, 2 ve 3 sayısı çıktı. 1, 2 ve 3 sayısı. Yani Mart'ın 1'i, 2 ya da 3'ü. Bu 3 günde sizinle alakalı, ailenizle alakalı bilinmeyenler ya da sizin merak ettiğiniz, bilmek istediğiniz şeyler pat diye önünüze çıkacak arkadaşlarım. İnşallah her şeye hazırlıklısınızdır. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Destek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.